Ramazan'ın onuncu gününden herkese merhaba hanımlar. Bugün sizlere açık elma yeşili yazmaya şeffaf kum boncuklarla iki sıradan oluşan oldukça zarif bir model göstereceğim. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz hemen modelimin yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, modelimin hemen ilk sırasıyla başlıyorum. Yeme Yemenime şöyle ipimi sabitliyorum. Zürafa üzerine yapacağım. Bir adet zürafamı oluşturuyorum. Hemen içine ipimi sabitliyorum. Her yemeniye yakışacağını düşündüğüm gerçekten hoş bir model hanımlar. Videomu sonuna kadar izleyin derim. Gerçekten e, güzel bir model olacak. Zürafamın içine kirpiklerimi oluşturuyorum. Şöyle üçüncü kirpiğimi de yapıyorum. Kirpiklerimizin aynı boyutta olmasına dikkat edersek modelimiz daha hoş duracaktır. Son olarak bir kirpik daha yapıyorum ve toplamda hanımlar dört adet kirpiğimi oluşturuyorum zürafamın içine. Şöyle dört adet kirpiğimi yaptım. Devam ediyorum. Dördüncü zürafa hanımlar, dördüncü zürafama tekrardan geri dönüyorum. Şimdi burada size yapılışını kısa kısa göstereceğim. Yine ilerletilmiş halini de e, sizlerle paylaşacağım. Yine buraya da aynı şekilde zürafamın içine dört adet kirpiğimi oluşturuyorum.
Modelimin ilk sırası bu şekilde ilerliyor. Yine dört adet zürafamı oluşturuyorum. Dördüncü zürafama tekrardan geri dönüp dört adet kirpiğimi yapıyorum. Dediğim gibi hanımlar, ilk sırası bu şekilde ilerliyor modelimin. Ben şimdi üçün, ikinci sıram ile e, modelime devam edeceğim. Evet hanımlar, modelimin ikinci sırası ile devam ediyorum. Yapmış olduğum ilk kirpiğimi hemen ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Sıradaki kirpiğime batıyorum. Şöyle ipimi ve ara boyutunu ayarlayarak ikinci kirpiğime battım. Buraya bir adet boncuk alacağım. Bir adet şeffaf kum boncuğumu aldım. Sıradaki kirpiğime sabitliyorum. Şöyle sıradaki kirpiğime sabitledim. Şimdi beş adet kum boncuk alacağım. Şöyle beş adet kum boncuğumu aldım. Yapmış olduğum ilk zürafama ipimi sabitliyorum. Ama çok fazla şey, bir tık şöyle boşluk bırakarak hanımlar, şu şekilde boşluğumuzu bırakarak şöyle boncuklarımızı sabitledik. Devam ediyorum. Şöyle ilk kirpi kirpiğimi oluşturuyorum. İki boncuğumun arasına, şöyle ilk boncuğumun arasına şöyle toparlayıp yakından göstereceğim. Şöyle ilk boncuğumun arasına şu şekilde ilk boncuğumun arasına kirpiğimi oluşturdum. Tekrardan iki, ikinci boncuğuma geçiyorum hemen. Buraya da aynı şekilde kirpiğimi oluşturuyorum. Şöyle kirpiklerimizi yapıyoruz boncuklarımızın arasına. Üçüncü kirpiğimi de yaptım. Dördüncü kirpiğime geçiyorum.
Ve son boncuğum kaldı. Son kirpiğimi de oluşturuyorum. Şöyle son kirpiğimi de oluşturdum hanımlar. Sıradaki yaptığımız dördüncü kirpiğime ipimi sabitliyorum. Sadece ilk başta üç kirpiğimi kullandım ve bu kirpiğim boşta kalmıştı. Burayı ipimi sabitledim oraya. Şimdi bir adet kum boncuk alacağım iğneme. Şöyle bir adet kum boncuğumu aldım. Sıradaki kirpiğime ipimi sabitliyorum. Ve yine bir zürafa oluşturuyorum boş bir şekilde. İkinci zürafamı boncuklu şekilde oluşturuyorum. Yine beş adet boncuğumu alıyorum. İlk yaptığım kirpiğime boncuğumla beraber ipimi sabitliyorum. Modelim bu şekilde devam ediyor hanımlar. Şöyle ipimi sabitliyorum. Yine boncuklarımın arasına kirpiklerimi oluşturuyorum ve bu şekilde devam ediyor. Şimdi modelimin ilerletilmiş halini sizlerle paylaşacağım. Evet hanımlar, bu da modelimin ilerletilmiş hali. Oldukça zarif, güzel, hoş bir model oldu. Dediğim gibi isterseniz doksan santimlik yazmalarınıza, dilerseniz de böyle tek renk yazmalarınıza çokça yakıştığını düşündüğüm hoş bir model. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. İnşallah bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.